Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sayı örüntülerini ve şekil örüntülerini inceleyeceğiz, anlatacağız. Ee, öncelikle örüntü ne demek ondan başlayalım. Örüntü arkadaşlar e, arka arkaya gelen, mesela buradaki sayılar gibi arka arkaya gelen ifadelerden e, siz bir sonrakini tahmin edebiliyorsanız, bir sonrakinin ne olacağını tahmin edebiliyorsanız bu bir örüntüdür. Yani burada bir e, kural içerir. Belli sayıda artar, belli sayıda azalır. Yani belli bir kural vardır burada. Veya iki katıdır, üç katıdır. iki katının beş eksiğidir, iki katının beş eksiğidir. Yani sürekli aynı şekilde ilerleyen, yani bir sonraki bir sonraki sayıyı veya şekli tahmin edebiliyorsanız buna örüntü diyoruz. Ama siz bir sonraki sayıyı veya şekli tahmin edemiyorsanız, ne geleceği hakkında bir fikriniz oluşamıyorsa o bir örüntü değildir arkadaşlar. Şimdi bu e, örüntülerde sonraki sayıların ne olduğunu bulabilmek için bizim önce bu örüntünün kuralını bulmamız gerekiyor. Örüntünün kuralını da nasıl bulacağız? Bu ardışık iki sayı arasındaki ilişkiye bakacağız. Yani üç ile yedi arasında nasıl bir ilişki var? Aralarında dört fark var arkadaşlar. Aralarında dört fark var. Artı dört. yedi ile on bir arasında yine dört fark var. on bir ile on beş arasında yine dört. Yani dörder dörder bakın. Dörder dörder artı artı gitmiş. Demek ki e, bu bir kural içeriyor ve bu kurala göre on dokuzdan sonra gelecek olan sayı on dokuzun dört fazlası. O da ne olacak? yirmi üç olacak arkadaşlar. Daha sonra yirmi üçün dört fazlası yirmi yedi olacak ve bu şekilde örüntümüz devam edip gidecek. Hemen alt taraftakine bakalım. Alt taraftakinde bir, dört, yedi, on, on üç şeklinde gidiyor. birden dörde bakın üç artmış. dörtten yediye üç artmış. yediden ona üç artmış. üç artı artı gidiyor. O zaman on üçten de üç arttırdığımız zaman bir sonraki sayımız on altı olacak. Bir sonraki sayımız on dokuz olacak. Bir sonraki sayımız yirmi iki olacak şeklinde bunu ilerletebiliyoruz. Sonsuza kadar devam ettirebiliyoruz. Yan tarafta ise arkadaşlar bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki. Şimdi baktığımız zaman bununla bunun arasında bir fark var. bir artmış. Bununla bunun arasında iki fark var, iki artmış. Bununla bunun arasında dört fark var, dört artmış. Yani ne oluyor? Artış miktarı sürekli değişiyor. Dolayısıyla bizim burada farklı bir ilişki bulmamız lazım. Nasıl bir ilişki bulalım? Bu bir ile iki arasında bakın iki katlık bir ilişki var. birin iki katı iki. ikinin iki katı dört. dördün iki katı sekiz. sekizin iki katı on altı. on altının iki katı otuz iki. O zaman otuz ikinin iki katı olacak altmış dört. altmış dördün iki katı olacak yüz yirmi sekiz şeklinde arkadaşlar. iki kat iki kat ilerleyen bir örüntü de burada mevcut.
Şimdi burada baktığımızda da burada arkadaşlar yine bir artmış, bir artmış, bir artmış, bir artmış. Demek ki birer birer artı arta gidiyor. Bir sonraki altı, bir sonraki yedi, bir sonraki sekiz şeklinde devam edip gidiyor. Örüntünün kuralı ise her bir sayı bir önceki sayının bir fazlası, yani birer artı arta gidiyor. Buraya baktığımızda da elli, kırk beş olmuş. Yani nasıl bir değişim var? beş azalmış. kırk beşten kırk, beş azalmış. Bu beş azalmış. Sürekli beş azala azala gitmiş arkadaşlar. O zaman otuzdan sonra gelecek olan sayı beş az olan yirmi beş. Yine beş az yirmi şeklinde on beş, on diye arkadaşlar beşer beşer azala azala geliyor. Yan tarafta da sayılar belli bir kurala göre dizilmiştir. Yıldız eksi buradaki karo kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Baktığımız zaman sekiz ile on yedi arasında nasıl bir ilişki var? dokuz artmış. Yine bakalım bu dokuz artma olayı hepsinde devam ettiği zaman bu otuz beşi tutturabilecek miyiz? Bir dokuz daha arttığı zaman, dokuz daha arttığı zaman yani on yedinin üstüne dokuz eklediğimiz zaman yirmi altı yapıyor. yirmi altı. yirmi altının üstüne tekrar dokuz eklediğimiz zaman otuz beş yapıyor. Tuttu. E bunun üstüne tekrar dokuz eklediğimiz zaman kırk dört yapıyor bu da. Yani yıldızımız kırk dört eksi karo buradaki yirmi altı. kırk dörtten yirmi altıyı çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle alt alta yazıp da yapabilirsiniz. Veya yan yana da aynı şekilde yapabilirsiniz. dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıktı. sekiz kaldı. Burada üç, üçten iki çıktı. bir. Yani arkadaşlar cevabımız Bursa. Buraya baktığımızda yukarıdaki karelerin içindeki sayılar ok yönünde belirli bir kurala göre yazılmıştır. A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi e, kurala göre baktığımız zaman buradan yukarı doğru olan kuralda e, iki artmış, iki artmış, iki artmış. Bu tarafa doğru dört artmış, dört artmış. O zaman bu da dört artacak. dokuz, dört daha on üç olacak A. Bu tarafa doğru aşağıya doğru sekiz artmış, sekiz artmış, sekiz artmış. Yana doğru üç artmış. üç de artarsa yedi olur. üç de artarsa on olur. Yani A'mız on üç, B'miz yedi. on üç ile yedinin toplamı da yirmi yapıyor. Cevabımız Ceyhan. Yan tarafa geldiğimizde dikildiğinde boyu yetmiş beş santimetre olan bir fidan her yıl on sekiz santimetre uzuyor. Buna göre fidanın boyu beşinci yılın sonunda kaç santimetre olur diyor. Dikildiğinde boyu yetmiş beş santimetre olan bir fidan diyor. Ee, demek ki arkadaşlar yetmiş beşin üstüne bir ekleme yapacağız. Ne kadar? Her yıl on sekiz santim uzuyor beş yılın sonunda. beş yıl geçtiği zaman on sekizer santimden ne kadar uzayacak toplamda? beş kere sekiz kırk.
beş kere bir beş, dört de dokuz. Yani doksan santimetre daha uzayacak. Bu ikisini topladığımızda da yüz altmış beş santimetre bizim fidanımızın boyu olacak beşinci yılın sonunda. Şimdi geldik şekil örüntülerine. Şekil örüntülerini de aslında e, sayı örüntüleri gibi çözeceğiz. Yani biz şekilleri önce sayılara dönüştüreceğiz. Sonra örüntüsünü bulacağız. Burada e, yandaki karelerle oluşturulmuş bir örüntünün ilk üç adımı verilmiştir diyor. Buna göre altıncı adımdaki küçük karelerin sayısı beşinci adımdakilerden kaç fazladır? Yani bizim ilgileneceğimiz şey küçük karelerin sayısı. Küçük kareler. E, birinci adımda bir tane kare var. İkinci adımda dört tane. Üçüncü adımda dokuz tane. E şimdi buradan biz dördüncü, beşinci ve altıncı adımı bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Buradaki örüntüye bakacağız. Yine bunun ikisinin arasında üç fark var. Ama bu ikisi arasında beş fark var. Ne oldu? O zaman e, aradaki fark hep aynı olmadığı için o şekilde sabit bir artış oranı bulamadık. O zaman başka bir şeye bakacağız. birin dört katı dört ama dördün dört katı on altı. Burada da kat olarak da bir ilişki bulamadık. O zaman kendisiyle çarpalım. bir kere bir, bir. Yani adım sayısının kendisiyle çarpımı. İkinci adım iki kere iki, dört. Üçüncü adım üç kere üç, dokuz. O zaman dördüncü adım dört kere dört, on altı. Beşinci adım beş kere beş, yirmi beş. Altıncı adım altı kere altı, otuz altı. Bu şekilde devam edip gidiyor. Demek ki örüntümüz bizim adım sayısının kendisiyle çarpılmış hali. Dolayısıyla altıncı adımdaki küçük karelerin sayısı otuz altı, beşinci adımdaki küçük karelerin sayısı yirmi beş. Kaç fazladır diyor. Çıkarıyoruz arkadaşlar. on bir fazla olduğunu buluyoruz. Hemen altta da yine bir örüntü var diyor. Bu örüntünün beşinci ve altıncı adımdaki karelerin toplamı kaçtır? E şimdi birinci adımda bir kare var. İkinci adımda üç kare var. Üçüncü adımda beş kare var. Bakalım sabit artış var mı? iki artmış. iki artmış. Sabit bir artış var. O zaman beşten altıncı adıma şey üçüncü adımdan dördüncü adıma geçerken yine iki artacak. yedi olacak. Beşinci adımda yine iki artacak. dokuz olacak. Altıncı adımda yine iki artacak ve on bir olacak. Şurayı şu şekilde bir ayıralım. Burada beşinci adımda arkadaşlar dokuz, altıncı adımda on bir kare var demektir. dokuz ile on birin toplamını soruyor bana. İkisini de topladığım zaman yirmi tane kare var. beşinci ve altıncı adımdaki karelerin toplamında.
Son olarak bu iki sorumuza da bakalım arkadaşlar. Burada da yine şekil örüntüsü var. Şimdi bu şekil örüntüsünü sayı örüntüsüne dönüştüremeyeceğimiz bir şekil örüntüsü. O zaman ne yapacağız? Yerleşim düzenine bakacağız. Yerleşim düzeninde mavi, sarı, yeşil, kırmızı bu şekilde yerleştirilmiş. İkinci adımda ne olmuş? Bakın kırmızı bir yana kaymış. Mavi buraya kaymış. Sarı buraya kaymış. Yeşil, yani şu tarafa doğru her biri bir adım ilerlemiş. Kırmızı buraya gelmiş, mavi buraya gelmiş, sarı buraya gelmiş, yeşil buraya gelmiş. Dolayısıyla ikinci adımda baktığımız zaman yine bir adım dönmüşler. Kırmızı buraya gelmiş, işte mavi buraya gelmiş, sarı buraya gelmiş, yeşil buraya gelmiş. Birer adım kaymışlar. O zaman arkadaşlar bizim burada da yapacağımız şey şu. Yeşil buradaydı, yani şuradaydı yeşil. Bir sonraki adımda buraya gelecek. Yeşil buraya gelecek. Ondan sonra yeşilden sonra kırmızı geliyordu. Kırmızı buraya. Mavi geliyordu. Mavi buraya kaymış olacak. Daha sonra da sarı geliyordu. Sarı da buraya. Beşinci adımda ise yine bir tur dönecekler. Nasıl dönecekler? Sarı buradaydı. Sarı buraya gelecek. Yeşil buradaydı. Yeşil bir yana kayacak. Buraya gelecek. Kırmızı bir üste çıkacak. Kırmızı buraya gelecek. Mavi de bir yana kayacak. Mavi de buraya gelmiş olacak. Beşinci adımda. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir sonraki adımda ne olacağını bulabiliyoruz. Dolayısıyla demek ki bir örüntü var. Yukarıdaki meyveler bir kurala göre dizilmiştir diyor. Buna göre sonraki üç meyvenin sıralaması hangisidir? Şimdi sıralama nedir? Elma, armut, portakal. Elma, armut. E o zaman ne olacak? Elma, armut, portakal, elma, armut, portakal diye sanırım gidiyor. Elma, armut, portakal, elma, armut, portakal diye gidecek. Sonraki üç meyvenin sıralaması diyor. Sonraki üç meyvenin sıralaması şu. Yani portakal, elma, armut. Burada hangisi portakal, elma, armut C seçeneğinde. Yani elma, armut, portakal, elma, armut, portakal, elma, armut, portakal diye devam edip gidiyor. Bize şu aşamadan sonra gelen üç meyvenin sıralaması: birinci meyve portakal, ikinci meyve elma, üçüncü meyve armut oluyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.